Teşekkür ederiz. Evet yakışıklım. Halil mi? Aferin sana be. Kaç yaşındasın sen? Altı. Helal. Ne? Berat, teşekkür ederiz Berat'cığım. Evet.
İsmini alalım.
Gökberk, teşekkür ederiz. Merhaba yakışıklım.
Adını söyle bakalım sen de. Ümit.
Ümit, tamam teşekkürler. Fıstık gel bakalım. Adın ne? Aybüke. Işık. Işıl. Işın. Evet. Of. Aç bakalım.
Parayı getirmişsin.
Hadi canım. Tüm parayı getirmişsiniz siz ya.
Okuyalım istersen.
<laughs> Depremzede kardeşlerime kurban olayım. Çok teşekkür ediyorum sizler.
Teşekkür ederiz.
Sizlerle gurur duyuyorum.
Fıstığım. Hoş geldin. İsmin ne? Kevser Hanım, ver bakalım paraları. Teşekkür ederiz. Evet. Ecrin.
Abi Sefa'yı unuttuk.
Teşekkür ederiz.
Sefa'yı arasanız aşağı gelsin be. Sefa'yı unuttuk biz ya. Gelecekti abi.
Ver bakalım yakışıklı. Adını alalım. Yiğit. Yiğit. Teşekkür ediyoruz Yiğit'ciğim.
Yiğit, teşekkür ederiz Yiğit'ciğim. Çok para getirdiniz. Bunları biraz say sayarken sizi bekleteceğiz ama, tamam mı? Evet canım. Yiğit Hamza, teşekkür ederiz. Şimdi biz bunları sayacağız sizin için.
Sende yok mu?
Bunları ne yapıyoruz?
Hocam bende daha var. Hocam bende var. Dur.
Depremzedelere gönderiyoruz değil mi? Tamam.
Gelemeyen kardeşlerimiz var. İnci Tuğba Ceylan, Sümeyye Işıl Ceylan, Çağatay Salih Ceylan, Emirhan Akgümüş, Osmancan Akgümüş, Berat Akgümüş, Cemre Akgümüş, Melih Şahin.
Teşekkürler hepsine. Bunları AFAD'ın hesabına yatıracağız. Tamam mı? Şimdi size dekont vereceğiz. Bir tane verebiliriz ama. Bir sayalım paraları, oldu mu? Bize biraz müsaade ederseniz.